Hazır mıyız? Ve geliyoruz. Ta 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 tam. Şöyle kordon bağlantısı yaptım, çok güzel. Oldukça hoş. Arkadaşlar, e, bu modelin anlatımını detaylı olarak, model olarak anlattım ben sizlere. Onu da açıklama kısmına bırakacağım. E, istediğiniz bedeni, beden ölçünüze göre santim hesabını ayarlayarak, e, motifi kuracaksınız ve örmeye başlayacaksınız. Şuradaki ön V'nin, e, hizasını ise bakın şöyle, e, tam göğüs kısmına gelen kısımdan biraz daha aşağıda bakın bir motifim var. Bu motifi şurada bitirdim. Döndüm ikinci motifi de göğüs hizasından biraz daha yukarıda bitirdikten sonra yukarıya doğru omuz kısmına gelecek olan kısımda sadece iki motif bıraktım. Şimdi buna dikkat etmeniz yeterli, e, buradaki V'liği oluşturabilmek için. Onun dışında buradaki kısmı Aslı Hırka'daki, e, çalışmamız gibi hazırladım ve, e, buradaki olan lastik çalışması gene, e, şuradaki çalıştığımın aynısını çalıştığım zaman böyle güzel bir görüntü elde ettim. E, istediğiniz her renk çalışabilirsiniz. Alize Baby Best'in çok güzel bir rengi var. Aynı tona yakın. Himalaya'nın böyle sütlü kahvesi var. İkisini de kullanırsanız sonuç bu şekilde çıkıyor. E, kontrast renklerde inciler kullandık bakın. Şu şekilde incileri tek tek işledim. Herhangi bir kopmaya karşılık, e, problem yaşatmasın diye. Ve kordon detayıyla da şöyle şenlendirdim bakın. Sizler de bu şekilde örgülerinizi şenlendirebilirsiniz. Herkese kolay gelsin.